yirmi üç.
Niye oturdun sen benim yerime ha? Niye oturdun bakayım?
Kuleden aslan.
Ne yapıyorsun sen burada, ne yapıyorsun? Değil mi? Kalk oradan hadi.
Biz burada zaten herhalde uyuruz. Buradan geçeriz fakülteye sonra.
Ben oturacağım orada, kalk. Gıdı gıdı yapayım sana, gıdı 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 yapayım mı?
Ha, o zaman muayene oluruz.
Eve götüreyim mi seni ha? Eve götüreyim mi? Benim de kedilerim var biliyor musun sen ha? Gıdı gıdı yapayım böyle gıdı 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 yapayım böyle gıdı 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 yapayım şöyle koltuğun altına kadar gıdı gıdı yapayım şöyle gıdı gıdı heh, gıdı gıdı yapayım bak. Gıdı gıdı yapacağım be, bir şey yapmıyorum be, gıdı gıdı yap. Ah ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Ben seni seviyorum, sen beni niye ısırıyorsun ha? Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Değil mi? Gıdı gıdı yapıyorum bak, gıdı gıdı yapıyorum bak. Gıdı gıdı yapıyorum. Ben uykunumu böldüm be, uykunumu böldüm be. Ne kadar çok seviyorum ama bak, ne kadar çok seviyorum ama bak, gördün mü? Benim YouTube kanalım var biliyor musun sen? Orada yayınlayacağım ben seni orada, biliyor musun sen? Hı? Biliyor musun? Böyle cici bebek yapacağım bak ben sana. Cici, cici, cici.
Bekliyorum.
Ya, ya. Cici bebek, cici bebek. Cici o, cici ona, cici ona. <laughs> Aman da aman. Çok mu rahatsız oldum be? Çok mu rahatsız oldum be? Uykunu mu böldük be? He?